Türk ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Bugün 11 Mayıs Perşembe günün öne çıkan sıcak başlıklarıyla karşınızdayız. Ben Elif Betül Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Hak İş Genel Kurulu'nda konuştu. Memurlara zam müjdesi veren Erdoğan, Temmuz ayında en düşük memur maaşının 22 bin lirayı bulacağını söyledi. Şimdi Temmuz ayında bir adım daha atıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan memurlara zam müjdesi geldi. En düşük memur maaşını en düşük kamu işçisi maaşından aşağı kalmayacak şekilde düzenleyeceğiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Hacı Bayram Veli Üniversitesi Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen Hak İş Genel Kurulu'nda konuştu. Memurların maaş düzenlemesiyle ilgili bir müjdeyi veren Erdoğan, yasaya göre memurların zam oranlarının Ocak ve Temmuz ayında belirlendiğini söyleyerek, Temmuz ayında en düşük memur maaşının 22 bin lirayı bulacağını belirtti. Biliyorsunuz memura verilen maaş zamlarında enflasyon farkına ilave olarak refah payı artışını biz getirdik. Daha önce böyle bir uygulama yoktu. Sene başında kamu görevlilerinin maaşlarına yüzde on üç buçuk oranında refah payı ilave ederek toplamda yüzde otuz oranında zam yapmıştık. Böylece 2002 yılında 392 lira olan en düşük memur maaşını reel olarak yüzde 136 artışla yaklaşık 12 bin liraya çıkarmıştık. Şimdi Temmuz ayında bir adım daha atıyoruz. En düşük memur maaşını en düşük kamu işçisi maaşından aşağı kalmayacak şekilde düzenleyeceğiz. Kamu işçilerinde olduğu gibi en düşük maaşı yine 15 bin liraya çıkartarak üzerine de enflasyon ve refah payı olarak benzer bir artış yapacağız. Böylece en düşük memur maaşı da 22 bin lirayı bulacak. Cumhurbaşkanı adayı ve Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce adaylıktan çekildiğini açıkladı değerli izleyenler. İnce bu kararı Türkiye için aldığını duyurdu. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce 14 Mayıs seçimlerine 3 gün kala Cumhurbaşkanı adaylığından çekildiğini açıkladı. En son geldikleri nokta o çekilemez. Saraydan para aldı, parayı geri mi ödeyecek diye soranlar var adaylıktan çekiliyorum. İnce kendisine yönelik sahte görüntülerle saldırılar düzenlendiğini söyleyerek emniyet ve savcılıkları eleştirdi. Saraydan para aldı. Çekilemez diyenlere. O görevini yapıyor. Saraydan para aldı, çekilemez diyenlere. Bu alçaklığı yapanlara sesleniyorum. Diyorum ki bakın benim bu kumpaslardan bu montajlardan bu sahte dekontlardan, olmayan jiplerden bunlardan korktuğum falan yok. 45 gündür buna direniyorum zaten. 45 gündür. Memleket Partisi'nin mutlaka meclisi olması gerektiğini söyleyenlerce partisinin Türkiye'nin sigortası olduğunu ifade etti. Bahaneleri kalmasın. Yoksa seçimi kaybettiklerinde seçimin sabahı bütün suçu bize atacaklar. Hiçbir bahaneleri kalmasın. Memleket Partisi'ne her evden bir oy istiyorum. Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekiliyorum. Hepinize teşekkür. Ederim. Gazeteci İlter Sağır Soyla günün yorumu. Muharrem İnce adaylıktan çekildi ve deyim yerinde yerindeyse tam manasıyla El bombasını çekti ve ittifakın, millet ittifakının içine attı. Diyor ki açıklamasında, evet adaylıktan çekildim çünkü bunlar yenildiklerinde bütün suçu bana bulacaklardı. Alın işte çekildim, bakalım kime suç bulacaksınız. Bu müthiş bir şey seçimlere ramak kala çok akıllı bir adım. Bu açıklamasını ihanet olarak da değerlendiren olacak efendim e CHP e lehine değerlendiren olur mu bilmiyorum ama söylediği şu. Hani yenildince bana suç bulacaktınız ya bölüyorum diye. Alın çekildim bölmüyorum. Buradan şu da çıkıyor ama ters mantıkla. Kendisine oy vereceklere diyor ki onlar yenilecek. Oraya gitmeyin. Açıkçası bunu söylüyor. Dolayısıyla şimdi çadır tüm karıştı. Gazeteci İlter Sağırsoy'la günün yorumu. 14 Mayıs seçimleri öncesinde havaalanında kurulan sandıklarda şimdiye kadar 5000'e yakın gurbetçi vatandaş oy kullanma işlemini gerçekleştirdi. 14 Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği seçimleri öncesinde gurbetçi vatandaşlar 27 Nisan'da Kayseri Erkilet Havaalanı'nda kurulan sandıklarda oy kullanma işlemlerine başlamıştı. Ya, Gurbetçilerin yoğun ilgi gösterdiği sandıklarda geçen 14 günde 5000'e yakın vatandaşın oy kullandığı öğrenildi. Hadi Kent Türk ekranlarında yayınlanan seçimin nabzını ekranlarınıza taşıyan Kent Türk Haber Müdürü Engin Gökdemir'in sunumuyla gündem özel programına bu haftaki konu Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri 1. sıra milletvekili adayı Aşkın Genç oldu. Aşkın Genç seçimlere günler kala seçimle alakalı değerlendirmelerde bulundu. Kent Türk Haber Müdürü Engin Gökdemir'in sunduğu gündem özel programının bu haftaki konu Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri birinci sıra milletvekili adayı Aşkın Genç oldu. diyorum Saha çok canlı, saha çok güzel Engin Bey. E, kampanyada artık hemen hemen e, bir aylık süre oldu isimlerimiz açıklandıktan sonra. Bir aydır bir sahalardayız. E, gerçekten çok büyük bir hezimet bekliyor AKP'yi. Aşkın Genç, Engin Gökdemir tarafından kendisine sorulan CHP taşımalı miting yaptı diyorlar sizin için ne düşünüyorsunuz sorusuna bunun iftira olduğunu belirtti. Burada da sorayım. E, belli kesimler sizin o gün miting alanı çok kalabalıktı. Evet. E, vatandaşların yoğun bir kalabalık oluşturduğunu gözlemledik. Taşımalı e, miting yaptılar dediler e, sizin için. Ve daha sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı geldi. işte bir rakam açıklandı. Yüz küsür bin kişinin meydanları doldurduğunu söyledi. Siz taşımalı e, oraya seçmen mi getirdiniz? Asla. Asla. Bizim ne öyle bir imkanımız var ne de öyle bir kaynağımız var. Yani biz otobüsleri göndereceğiz. Şuralara buralara insan. Bizim seçmenlerimizin tamamı organik olarak geldi katıldılar. Kendi imkanlarıyla kendi binek arabalarıyla belki üçü dördü minibüs tutmuş topladılar geldiler. Biz kesinlikle öyle bir organizasyon yapmadık. Tabii ki mitingimiz çok güçlü ve kalabalık olunca böyle bir kara propaganda yaptılar ama bizim seçmenimizin hepsi kendisi isteyerek geldi ve o miting alanı doldurdular. Çok da güzel miting oldu. Genç, altılı masa HDP ve PKK'nın oylarına mı yoksa Kürtlerin oylarına mı talip sorusuna ise açıklık getirdi. Evet. Yani şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin HDP ile PKK ile Millet İfakı'nın bizlerle ilişkilendirilmesini ben çok abes buluyorum. Devleti kuran bir partinin, cumhuriyeti kuran bir partinin terörle ilgisi olabilir mi? Bizler Kürt seçmenimizin oylarına talipiz. Nasıl ki AKP Kürt seçmenin oylarını almak istiyor, bizim Cumhurbaşkanı adayımız da Kürt seçmenin oylarını en doğal şekilde talep eder. Onlar da takdir ederse verirler, takdir etmezse vermezler. HDP Hemen hemen tüm vilayetlerde zannediyorum liste çıkarmış durumda. Kendi listeleri var. Kendi listelerinin onlar oylarını istiyorlar. Dolayısıyla bizim onlarla herhangi bir işbirliğimiz yok. Onların kendi ittifakları var. Emek ve Özgürlük İttifakı adı altında. Hı -hı. Bizim listelerimiz 6 partiden oluşuyor. Millet İttifakı, Demokrat Parti, Saadet Partisi, İyi Parti, Deva Partisi, Gelecek Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi. Yani bunun haricinde bir ne amblem görebilirsiniz, ne bir liste görebilirsiniz oy pusulasında. Tamamen bir algı operasyonu. Ama tamamen e, bir algı operasyonu. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar kendisinin de mezun olduğu Taş Mektep olarak bilinen Kayseri Lisesi'nin Fen Lisesi olduğunu duyurdu. Sağ olsun Medya Başkanımızla birlikte yaptığımız... Kayseri Lisesi öğrencileriyle bir araya gelen Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, kendisinin de mezun olduğu ve Taş Mektep olarak bilinen Kayseri Lisesi'nin artık Kayseri Fen Lisesi olarak eğitim vereceğini söyledi. Milli, Milli Eğitim Bakanı kardeşime Mahmut Özer'e burada sizlerin huzuruna bir kez daha teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Bizim Taş Mektep, Taş Mektep, Kayseri. Taş Mektep Kayseri Lisesi, Kayseri Fen Lisesi oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Burada biliyorsunuz 20 yıldan beri nereden nelere geldik. Ben diyorum ki samimi olarak Zamin olarak, akşam eve vardığınızda, anne, baba, çocuklar, kardeşler, kayı amca, oturun bir konuşun. 20 sene önce Talas neredeydi? Kayseri neredeydi? Biz neredeyiz? Şimdi nereye geldik? On numara, on numara! Çok şükür, çok şükür, büyük hesaplar katettik. Büyük çalışmalar yapıldı. İster Kayseri olsun, ister Talas olsun, ister Türk Türkiye olsun. Burası gerçekten hizmet ziyareti var. Devlet millet için var. Sizler için var. Sizlerin güvenliği, sizlerin sağlığı, sizlerin rahatı, sizlerin huzuru. Değerli izleyenler, Erciyes Anadolu Holding tarafından düzenlenen yaza merhaba şenliğinde açıklama yapan Erciyes Anadolu Holding CEO'su Alparslan Baki Ertekin, Cumhurbaşkanımızın müjdesinden sonra ücret iyileştirmesi yapmamız mecbur hale geldi dedi. RGS Anadolu Holding tarafından Organize Sanayi Bölgesi Fuar Alanı'nda Yaza Merhaba Şenliği düzenlendi. <laughs> Yapılan şenlikte işçilerle buluşan RGS Anadolu Holding CEO'su Alparslan Baki Ertekin, görev yaptıkları sürede net kar hedeflerini 33 milyondan 6,5 milyara çıkardıklarını söyledi. Yaza merhaba şenliğimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kayseri'de yapılan ne kadar iyi bir iş varsa arkadaşlar emin olun Kayseri'de yapılan her iyi işin arkasında sizlerin alın teriniz ve emeğiniz var. Kayseri Spor geçen sene Sivas Spor'la Türkiye Kupası'nda final oynadıysa ister İstikbal'de çalışan arkadaşımın, Bellona'da çalışan arkadaşımın, Doku'da çalışan arkadaşımın, Boyçelik'te, Çelik'te, Boy Tekste, Boy Heste bütün bu arkadaşlarımın emekleri var. Böyle bir ekibin lideri olmak ve bugün inanamıyorum keşke burada olsanız ve benim gördüğüm açıdan kendinizin nasıl göründüğünü görseniz yaklaşık 5 yıl 5 aydır birlikteyiz. Erciyes Anadolu Holding son 5 yılda 4 milyar lirayla aldığı bayrağı bugün 53 milyar liraya taşıdı. Yani biz göreve başladığımızda bu holdingin cirosu 4 milyar liraydı. Bugün bu yıl sonunda 53 milyar lira ciro yapacağız. Yani büyüme ne kadar siz kendiniz hesaplayın. 313 milyon dolar ihracat vardı. Bu sene sonu hedefimiz 580 milyon dolar. Ertekin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Ücretlerle ilgili yaptığı açıklamanın ardından kendilerinin de iyileştirme yapmalarının zorunlu hale geldiğini ifade etti. 330 milyon net kar vardı. Bu sene hedefimiz 6,5 milyar. Ve bütün bu rakamları anlattıktan sonra da hep şunu söyledim. Allah şahit. Burada bir başarı olduğu aşikar. Çünkü rakamlar yalan söylemez. Ama bu başarının eğer bir sahibi varsa ve bu başarının sahibini arıyorsanız işte bu başarının sahibi şurada karşımda duran arkadaşlar. Bir müjde de biliyorsunuz dün kıymetli Sayın Cumhurbaşkanımızdan geldi. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın dün vermiş olduğu müjdelere binaen Temmuz ayında bizim oturup hem sendikayla hem de beyaz yaka için insan kaynaklarıyla bir gözden geçirme yapmamız lazım. Normalde Temmuz ayında bir iyileştirme öngörmüyorduk Allah biliyor. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın işte hem asgari ücrette yapılacak olan iyileştirme hem de memur maaşlarında yapılacak olan iyileştirmelerden sonra biz de dün hızlı bir toplantı yaptı kendi içimizde. Buraya geldiğimde bana sorulacağını da aslında üç aşağı şey, beş yukarı tahmin ediyordum. Arkadaşlar miktarını bilmemekle birlikte şu anda Cumhurbaşkanımızın dün e, vermiş olduğu müjdelerle paralel bizim de burada bir iyileştirme yapmamız mecbur hale geldi. Kahramanmaraş'ta Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'nda oluşturulan eğitim, kültür, spor ve sosyal kampındaki sınıflarda öğrenciler hem normal derslerini görürken hem de robotik kodlama eğitimi alarak geleceğe hazırlanıyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun koordinesinde AFAD tarafından Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'nda oluşturulan eğitim, kültür, spor ve sosyal kampında eğitimler devam ediyor. Bitti. Ya nasıl nasıl ya? En <laughs> şey var. İsveç tipi çadırlardan oluşan 10 adet sınıf, Kırgız çadırlarından oluşan 10 adet halk eğitim kurs merkezi, 10 adet öğretmen barınma çadırı, bir kütüphane, bir bilgisayar ve robotik kodlama sınıfı, bir yemekhane, 19 tane izci kamp çadırı depremzede öğrencilerin eğitimine katkı sunuyor. <laughs> Ece bir şeyler yok. Robotik kodlama ne oluyor? Öğrencilerin sınavları hazırlanması ve sosyal, kültürel ve sportif açıdan gelişimlerini desteklemek için oluşturulan Geçici Eğitim Kampüsü'nde robotik kodlama sınıflarında öğrenciler geleceğin teknolojilerine de yön vermeye çalışıyor. Evet. Öğrenciler için her imkanın sunulduğu eğitim kampında, robotik kodlama kurslarında öğrenciler bir yandan keyifli vakit geçirirken, diğer yandan da deneme yanılma yönteminde kullanarak robotu geliştirme sürecinde deneyim kazanıyor. Kayseri'de 27 yaşındaki bir sürücü direksiyon hakimiyetini kaybederek tramvay durağına çarptı. Yaşanan kazada neyse ki bir can kaybı yaşanmadı. Sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği araç tramvay durağına çarptı. Kayseri'nin Melik Gazi ilçesi Esentepe mahallesi Ahmet Gazi Ayhan Bulvarı ile Şahap Sicimoğlu Caddesi kesişiminde meydana gelen kazada 27 yaşındaki AE idaresindeki otomobil tramvay durağına çarparak durabildi. araçta ve tramvay durağında maddi hasar meydana geldi. Hafif yaralanan araç sürücüsü kendi imkanlarıyla Kayseri Şehir Hastanesi'ne gitti. <laughs> tramvay seferleri bir süre durdu. Polis ekipleri ise olayla ilgili inceleme başlatırken Kayseri Büyükşehir Belediyesi Ulaşım AŞ ekipleri kaza sebebiyle zarar gören durakta çalışma başlattı. Peri bacaları, kayadan oyma tarihi yapıları, doğal kaya oluşumlarıyla kaplı vadileri ve alternatif tur etkinlikleriyle turistlerin tercih ettiği Kapadokya'da en gözde aktivitelerden sıcak hava balon turları Nisan ayında olumsuz hava şartları nedeniyle sadece 10 gün yapılabildi. Nevşehir Valiliğinden yapılan açıklamaya göre Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden Kapadokya'da Nisan ayında 10 günlük uçuşta 1337 sıcak hava balonu havalanırken 30.282 kişi de Kapadokya'yı gökyüzünden izleme fırsatı buldu. 2022 yılının aynı döneminde sıcak hava balonları 18 gün havalanırken 2159 uçuşta 45379 yerli ve yabancı turist Kapadokya'yı kuş bakışı izleme fırsatı bulmuştu. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü Kapadokya Slot Merkezi'nin onay verdiği günlerde sabahın erken saatlerinde havalanan sıcak hava balonuna binen turistler peri bacalarını, birbirinden ilginç vadileri ve açık hava müzelerini gökyüzünden görme imkanı buluyor. olumsuz hava şartlarından dolayı Nisan ayında düşüş yaşandı. Türkiye genelinde SAT-2 serotipi şap hastalığı nedeniyle kapatılan hayvan pazarları ikinci bir kararın ardından yeniden açılmaya başladı. Yozgat genelinde her hafta kurulan canlı hayvan pazarındaysa denetimler sıkı bir şekilde titizlikle sürdürülüyor. Ülke genelinde saat 2 serotipi şap hastalığı nedeniyle Mart ayı itibarıyla ikinci bir emre kadar hayvan pazarları kapatılmış, kesim, ithalat ve ihracat maksatlı yapılan sevkler hariç il dışı ve il içi hayvan hareketleri yasaklanmıştı. <laughs> İl Tarım ve Orman Müdürlüğünce yapılan değerlendirmeler sonrası hayvan hareketleri kısıtlamalarının kaldırılmasına karar verilmesinin ardından Sorgun, Kadışehir ve Çekerek gibi birçok ilçede hayvan pazarları yeniden açılmaya başlandı. İlçe Tarım ve Orman Müdürlüklerine görevli veteriner hekimlerce kurulan hayvan pazarlarında her hafta denetimler sıkı bir şekilde titizlikle sürdürülüyor. Görevli ekiplerce büyükbaş hayvanların pasaportları, küpe numaraları takip ediliyor. ...ve iller arası büyükbaş hayvan sevklerinde hayvanların SAT-2 serotipini içeren aşıyla aşılanmış... ...ve aşılama tarihinden 21 gün geçmiş olmalarına dikkat ediliyor. Türkiye genelinde görülen SAT-2 serotipli şap hastalığına karşı hayvan pazarımızda kontrollerimizi sağlıyoruz sıkı bir şekilde. Şu an ilçemizde şap hastalığı görülmemektedir. Ama biz tedbir amaçlı pazarımıza giren hayvanların giriş çıkışlarını, pasaportlarını küpe numaralarını hayvan il dışından gelen hayvanların sevklerini sıkı bir şekilde denetliyoruz kontrolü sağlıyoruz bir ayı geçkin bir sürenin ardından kapalı olan hayvan pazarlarında vatandaşlar yoğunluk oluştururken sıkı pazarlıklarında yaşandığı görüldü Sivas'ta şehirler arası otobüs terminalinde bir görevlinin hobi olarak beslediği tavşanlar gelen yolcuların ilgi odağı oluyor. Terminalde yakınlarını gözleri yaşlı uğurlayan vatandaşlar gülümseyerek ayrılıyor. Bu otogara gelen gülümseyerek ayrılıyor. Sivas'ın Şarkışla ilçesindeki şehirler arası otobüs terminalinde yazıhane işletmecisi Hayati Özver beslediği tavşanlarla dikkat çekiyor. Yaklaşık 100 sevimli tavşanı barındıran terminale seyahat etmek için gelen vatandaşlar tavşanları görünce fotoğraf çekmek için telefonlarına sarılıyor. Ticari olarak satış yapmayan Özver, kendisinden tavşan isteyen vatandaşlardan bakabileceklerine inandıklarının isteğini geri çevirmeyerek ücretsiz olarak sahiplendiriyor. Hayati Özver, terminale gelen vatandaşların tavşanlarla saatlerce zaman geçirdiğini belirtti. Geliyor burada bunları seyrediyor. Bir saat, yarım saat, özellikle de akşam üzeri vakit geçiriyorlar. Onlardan böyle olumlu tepki aldıkça bizim de hoşumuza gitti. Bu işi de bu şekilde derledik, topladık, bu kadar yapabildik. İşte bakımını da e, sabahleyin gelirken marketlerden yeşillik falan alıp gelip atıyoruz. Bunun alanında zaten yeşillik yayılıyor. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin geleceğin teminatı olan çocukların hem zihinsel gelişimi hem de keyifli vakit geçirmeleri amacıyla hayata geçirilecek olan ve yapım çalışmalarında sona gelinen çocuk kütüphanesi ve müzik okulu projesi açılış için gün sayıyor. Koca Sinan ilçesi Bozantı Caddesi'nde çok amaçlı çocuk kütüphanesi ve müzik okulunun yapımına yönelik projede sona gelindi. Büyükşehir Belediyesi ve hayırsever Fuat Attaroğlu işbirliğiyle yapımı son aşamaya gelen çocuk kütüphanesi ve müzik okulu projesi yakın zamanda çocukların hizmetine açılacak. Her yaştan ve çeşitli becerilere sahip olan çocukların eğitim, bilgi ve kişisel gelişimindeki ihtiyaçlarını karşılamak için kaynaklar ve hizmetler sağlayacak olan bu özel proje Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin hayata geçirdiği 11. kütüphane olacak. Proje, çocukların kitap okuyabilecekleri, oyun, müzik gibi farklı çalışma atölyelerine katılabilecekleri, film izleyebilecekleri kapsamlı bir kütüphane projesi olarak tasarlandı. Ayrıca bahçesinde yer alan oyun grupları ve etkinlik alanı da çocuklar için hem eğitici hem de öğretici nitelikte olurken, bina, oturum alanı 750 metrekare, etkinlik alanı da 350 metrekare ve zemin kattan oluşuyor. Kütüphanenin mini oyun odası, atölyeleri, sinema salonu, çocuk oyun alanı ve kafeteryası bulunurken proje bünyesinde kütüphane birimlerine hizmet verecek danışma, bekleme ve dinlenme bölümü idari ofisler ve arşivde bulunuyor. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Türkiye'de en iyi şekilde sosyal belediyecilik faaliyeti yürüttüklerini, marka ve model olan Kayseri Belediyeciliğini ileri bir noktaya taşımak için gayret ettiklerini söyledi. Yapılan hizmetlerle vatandaşların gönüllerine dokunduklarını söyleyen Kodesi'nden Belediye Başkanı Ahmet Yolak Bayraktar belediyecilik faaliyetleriyle ilgili sıra dışı, yenilikçi hizmetlere imza attıklarının altını çizdi. "Yapmış olduğumuz işlerle ilgili şükür Allah'a gönül rahatlıkla söyleyebilirim ki en iyi manada Türkiye'de, en iyi manada sosyal belediyecilik faaliyeti yürütüyoruz. Çok hızlı reaksiyon alabiliyoruz. Reaksiyon kabiliyeti çok güçlü bir belediyeyiz. Anında olması gerektiği yerde anında olabiliyoruz. Bakın bir deprem faalitesi yaşadık. Depremin mala Çanakkale Maraş'ta mobil mutfağımızı kurup çalıştırdık. 15. gününde satın aldığımız yeni bir fırında ekmek üretmeye başladık. İnsan için yapılan, insan yararına bir hizmet varsa, yapılması gereken bir iş varsa, ne zaman, nerede olunması gerekiyorsa şükürallah onun e, gayret içerisindeyiz. Geleceğin kocasından da şekilleneceğini vurgulayan Başkan Çolak Bayraktar, sosyal belediyecilik çalışmalarıyla vatandaşın refahına ve mutluluğuna katkı sunduklarını sözlerine ekledi. Dost eliyle, sosyal yardım kartlarımızla yıl 12 ay. Sadece Ramazan'da değil. Yıl 12 ay boyunca ihtiyaç sahibi bütün ailelerimize destek olmaya çalışıyoruz. Sosyal marketimizde ki geçtiğimiz yıl sosyal marketimizi dost mağaza haline getirdik. İhtiyaç sahibi ailelerimizin hepsine sıfır yeni birinci kıyafet ulaştırıyoruz. Bir diğer taraftan sosyal marketimiz bugün Kayseri'mize gelen depremzedeler için aynı görevini yerine getiriyor. Bütün depremzedeleri orada ihtiyaç sahibidir değildir ayırmaksızın Kayseri'mize misafir olarak gelmiş bütün depremzedelere her türlü konfeksiyon malzemesini şu anda sosyal marketimizde depremzede kardeşlerimize dağıtıyoruz. İşleri iyi demek ki. İşleri <laughs> iyi. Merikazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu belediyeden emekli olan işçi, memur ve aileleriyle bir araya gelerek uzun yıl verdikleri emek ve özverili çalışmalardan dolayı emekli personeline teşekkür etti. Merikazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu belediyeden emekli olan işçi, memur ve aileleriyle bir araya geldi. Hayırlı sağlıklı ömürler nasip etsin. Emeklilik hayatınızda ailelerinizle birlikte sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir ömür dilerim diyen Başkan Mustafa Palancıoğlu çalışanlarına emeklerinden dolayı teşekkür etti. Çok çok da izletilmiş olanlar var. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Emeklerimize sağlık. Ama bu ülkeye ne kadar çalışsak azdır. Yurt dışında birçok ülkeye gittim. Birçok ülkede bulundum. Her gittiğimde ülkemizin Türkiye'nin kıymetini daha iyi yapmadım. Emekli personel ise Başkan Palancıoğlu'na kendilerini hatırladığı ve gördükleri değer karşısında memnuniyetlerini dile getirdi. Talas Belediyesi'nin kırsal mahallelere yönelik başlattığı sosyal tesis hata tüm hızıyla sürüyor. Daha önce birçok mahalleye sosyal tesis kazandıran Talas Belediyesi şimdi de Kuru Köprü'de çok amaçlı sosyal tesis yapıyor. Geçtiğimiz dönemde birçok sosyal tesisi ilçe sakinlerinin hizmetine sunan Talas Belediyesi bir yandan Reşadiye ve Korkca sosyal tesislerinin yapımına devam ederken bir yandan da yeni sosyal tesisler için çalışmalarını aralıksız olarak sürdürüyor. Bu kapsamda Kuru Köprü Mahallesi'nde inşaatı devam eden 360 metrekare kapalı, 250 metrekare açık alanı ile toplamda 610 metrekarelik çok amaçlı sosyal tesis bölgede önemli bir ihtiyaca cevap vermiş olacak. Diğer sosyal tesislerde olduğu gibi burası da bünyesinde barındırdığı birçok imkanla birden fazla ihtiyacı karşılamak üzere tasarlanmış durumda. İki katlı olarak yapılan ve içerisinde muhtarlık binasından kafeteryaya, kurs merkezinden toplantı salonuna kadar çeşitli bölümlerin bulunduğu tesiste bir de 52 metrekarelik teras yer alıyor. Değerli izleyenler bu haberimizle birlikte bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.